Sohbetimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Engin Bey, siz Erbaa doğumlusunuz. Bunu her fırsatta zaten dile getiriyorsunuz. Erbaa'yı seviyorsunuz. Toprağınızı da orada doğup büyüdüğünüz için oraya bağlısınız. Şimdi siz e, tabii bir süre sonra İstanbul'da yaşamaya başladınız. Orada dostlarınız olmasına rağmen. Orada sakin bir taşra hayatı, e, büyüdüğünüz ortam öyle bir ortamdı. Şehir hayatı size biraz böyle boğucu e, gelmiyor mu? Daha böyle e, kalabalık.
E, aslında insanın yaşam ritmine uygun değil şehir hayatı. Yani e, insanın normal ritminin aşağı yukarı üç dört katında hareket ediyor. E, ve e, şehirde yaşayan insanlar e, büyük sıkıntısını aslında bu ritim bozukluğundan yaşıyor. Yani e, çoğu da hani İstanbul'da yaşayan e, çoğu Anadolu'yu da bildiği için kendi bölgelerinde bu kadar ritim bozukluğu olmadığından dolayı e, bizde etkisi çok daha e, büyük oluyor. Yani e, mesela e, yurt dışında filan e, şehir hayatları e, o kadar şey değil. Hani hızlı filan değil.
Hızlı değil.
Neredeyse bisikletle dolanıyorlar herkes yani. Bizde e, vapura koştur, şeye koştur, öbür tarafa, kırmızıda geç filan hani büyük bir ritim bozukluğu var yani.
Trafik var.
Ondan dolayı da çok herkes e, bir anlamda hasta yani.
Ailenizle sık sık görüşür müsünüz?
E, ailemle e, sık sık e, olmasa da sonuçta hani e, ailemle temas halinde yaşarım. Yani e, yani be- beraber aile programlarımız vardır. Hani e, ailecek bazı şeylere karar veririz. Yani e, çocukların geleceklerini konuşuruz. Yani evet, yani e, <clears throat> aile bizim için tabii ki çok önemli yani.
Yeğenlerinizden bahsediyorsunuz o zaman, değil mi? Hangisine daha çok yakınsınız aile içerisinde? Ben anneyle ilgili biliyorum biraz <laughs> yakınlığınızdan bahsetmiştiniz.
Evet.
Hatta e, çok esprili bir e, kadın olduğundan da bahsediyorsunuz.
Doğru. Ee, aslında beni en iyi tan- e, tarif eden kişinin annem olduğunu düşünüyorum. Yani e, ondan dolayı bir- birçok e, soruyu zaten e, biraz anneme soruyorum ben. Yani çünkü e, hani nasıl birisi olduğumu bile hani daha e, annemden öğreniyorum.
Ha, mesela ne tarz sorular?
Oğlum sen öyle değilsin ki, öyle düşünen de birisi değilsin falan hani. Ben öyle birisi miyim falan hani diye hani e, daha iyi anladığımı düşünüyorum hani kendimi.
Çevreniz kalabalık mıdır?
Ben e, kalabalık olmayı çok seviyorum. Çünkü kalabalık bir ailenin çocuğuyum. Yani e, on sekiz yirmi kişilik bir evde büyüdüm. Ondan dolayı e, arkadaşlarımın gelip gitmesini, beraber olmayı çok severim.
Ne öğretiyor mesela insana o kadar kalabalık yaşamak?
E, yani e, bir defa e, korkusuzluğu öğretiyor. Yani e, Hiçbir, hiçbir şeyden ben hiçbir şekilde korkmazdım.
Hmm, ilginç.
Yani e, büyük şehire e, geldikten sonrasında bu korku bende çok arttı. E, yani ben gece e, mesela korkarlardı gece dışarı çıkmaya, e, sabaha doğru yürümek, hani e, hiç öyle şeylerden korkmazdım, hani bisikletle her yere gezerdim yani.
Yalnız kalınca birazdı değil mi?
Ee, bana öğrettiği tek şey yani korkusuzluk. Ondan dolayı da arkadaşlarım hep yanımda olsun istiyorum ki hani bir şeyden korkmak istemiyorum.
Birden o zaman tekile düştünüz o kadar kişi arasından. Yani on yedi kişi, yirmi kişiler arasından burada kendi başınıza bir yaşantı kurunca.
Evet, evet. Evet, İstanbul'a gelince böyle bir sorunla karşılaştım ama e, sonuçta arkadaşlarımızla biz o şeyi eksiği kapattık yani.
Ben ilginç bir noktaymış gibi geliyor. Hani bu bir kader arkadaşlığı da sizinki. Olgun Şimşek, Binnur Kaya ve anneleriniz de anlaşıyormuş zannediyorum. Öyle bir şey söylemiştiniz çünkü.
Evet, evet.
Hani,
E, Olgun'un annesiyle benim annem de anlaşır yani. E, Aslında hepsi birbiriyle iyi anlaşabiliyor.
evet. Nasıl böyle birden e, yani sonuçta hepiniz kendi alanınızda başarılı oyuncularsınız ve hani bahsedilince e, önemli olduğunuz ortaya çıkıyor. Şimdi bu aileler birlikte, siz arkadaşsınız. Genelde çok arkadaşlığı kaldırmayan bir ortam.
E, yani e, aslında ben biraz e, ona bağladım. Yani e, çünkü anneleri falan da görünce, aileleri de görünce, e, yani kendi ailenden farklı olmadığını da görünce aslında e, se- senin benim gibi bir çocuk e, olduğunu anlıyorsun arkadaşının da. Yani ben Binnur'u mesela ilk karşılaştığım zaman Binnur nasıl bir kız diye hiç düşünmedim yani. Binnur sanki hani Erbaa'dan tanıyormuş gibi, e, hani eski bir arkadaşım, ilkokul arkadaşım gibi eski bir ee, bir, e, bu işte dil birliği birliğinden kaynaklanıyor.
Hı hı. Ortak bir dil var. E zaten dışarıdan bakınca da öyle.
Evet. Çok e, çok benziyorduk zaten. Yani sıkıntılarımız, endişelerimiz, e, kararsızlıklarımız her anlamda birbirimize çok benziyorduk.
Peki anlaşılma zor mu? Yani e, girdiğiniz ortamlarda. Şu açıdan soruyorum. Mesela sizin endişe ve korkularınız başkasının endişesi ve korkusu olmayabilir. E, onlar için çok normal olabilir. Bu endişe ve korkuları anlamlandıramayabilirler. Yani bir şekle sokamayabilirler. Ay, ne garip adam, ne garip kadın gibi şeyler söyleyebilirler. Çünkü bu biraz daha e, sizi farklı kılıyor diğer insanlardan. E, zor bir şey mi iletişim kurmak bu şekilde? Ya da bunları çok mu gizlersiniz, kendinize mi bırakırsınız? Böyle durumlarda çok deşifre etmez misiniz?
Ben onun gösteride karşılaşıyordum. Gösteri yapıyordum ve e, gösteride genelde şey iç dünyamı anlatıyordum. Yani e, ve bazı seyirci seyirci e, aynen böyle davranıyordu. Ne demek şimdi bu? Yani e, endişeden bahsediyordum. Ne demek yani? Saçmalıyor mu bu filan gibi böyle e, seyirci de oluyordu. Yani normal hayatta da e, oluyordu. Zaten hiçbir şekilde de iletişim kuramıyorum. Yani bu tip insanlarla da iletişim kuramıyorum.
Ortam seçer misiniz?
Evet, çok sıkılırım ben yani e, eğer hani konuşamıyorsam, bir arkadaşımla anlaşabildiğim birisi yoksa e, orada durmama için her elimden geleni yaparım.
Siz daha önce şöyle bir şey söylemiştiniz. Kendime bakmıyorum, bakmam. Yani genelde böyle çok kendisine bakan bir insan değilim gibi. Bu e, biraz şeyden mi, yine o bunalım e, tarafınızdan mı kaynaklanan bir şey yani işte diyorsunuz ya ben e, bunalımlı biriyim, işte endişeleri ve korkuları olan biriyim.
Hmm.
Şimdi bu bundan kaynaklanan sonuçlar mı bunlar yani işte kendime bakma gereği hissetmem, yoksa bir yaşam biçimi, bir yaşam algısı mı?
E, bu dönem dönem değişen e, bir şey. Yani bazen çok kendimle ilgileniyorum, bakabil, bakıyorum, sağlığıma dikkat ediyorum, organik yemek. Bazen de hiç e, kendimi hiç umursamıyorum. Hani e, öleceksek de bir an önce ölelim falan gibi bir tribe giriyorum. Yani e, aslında o psikolojime göre değişiyor. Ben e, no, şu şöyledir diye bir hayatı e, pek sevmiyorum ben. Yani nasıl kaptırıp gideceksem,
Daha dağınık belki.
Tek düze bir hayat.
e, evet bazen çok hani sağlıklı olmak hoşuma gidiyor, e, iyi geliyor filan. E, orada oralarda yükseliyorum filan.
Peki tatilden ne anlarsınız?
E, tatil e, tatilden e, aslında zihnimin çalışmamasını anlıyorum. Yani hiç çalıştırmak istemiyorum zihnimi.
İstemiyorsunuz. E,
Yani müzik dinliyorum.
Çok ilginç.
E, güzel hayaller kuruyorum.
Evet, ben ona gelmek istiyorum ya. E, hayaller e, çok önemli bir yer, o, hayatınızda çok önemli bir yeri olduğunu söylemiştiniz. Şimdi insanın hayallerle arası iyiyse sürreel e, şeylerde düşünme olasılığı vardır, değil mi? Mesela şu anda böyle insanın e, aklına getirmesi çok zor sorulardan da biridir. Böyle bir eziyet soru gibidir ama e, böyle uçuk dediğiniz e, bir hayaliniz var mı?
Evet.
Hayal bu çünkü gerçekleşmesi mümkün olmasa da insana iyi gelen bir şey.
E, e var tabii yani e, o, o tip hayallerim e, olur yani. Çok büyük bir tiyatro hayalim var mesela. Yani e, insanlar e, aşağı yukarı ortak rüyalar görür. Bu ortak rüyalar nedir? E, tam hisleriyle e, hani sineması olabilir mi falan diye. O da bir başka bir hayaldir. Yani çok değişik hayallerim var ama onlar tabii zor hayaller.
Şey, e, sizden devam edersek, şimdi siz insanların kafalarında idealize ettikleri insanlar vardır. Yani e, çok statiktir, çok kalıplıdır. İşte şunu şunu yapan ya da şöyle başarılı olan, şöyle konuşan gibi bir takım maddeleri vardır. Böyle insanlar vardır yani kalıp insan.
Evet,
Şimdi siz o ezberi bozan bir insansınız. Sonuçta kendinize ait. Yani herkesin şahsına münhasır tavırları var elbette ama siz o kalıpları sevmeyen de bir insansınız.
evet.
Şimdi e, toplum önünde sizin söylediğiniz bir şey vardı yani işte e, girdiğim ortamlarda falan e, kurduğum iletişimlerde e, bazen sorun yaşıyorum gibisinden. Şimdi bu zaman zaman insana kötü gelen bir şey değil mi? Mesela standart ve sıradan hani olmayı e, özlediğiniz anlar oluyor mu?
Böyle anlarda mesela. Yani zora, zora girdiğiniz anlarda, yani çıkmaz hani sokak dediğimiz anlarda.
E,
Tercih eder miydiniz mesela sıradan ve böyle kalıp, o dediğimiz kalıp insan olmayı?
e, onu bir hayat emekliliği olarak görüyorum ben. Yani e, karakter olmak aslında herkesin çok özendiği, benim de çok özendiğim bir şey ama karakter o, o- olmaktan çok da korktum ben aynı zamanda. Yani bir anlamda hayattan emekli mi olacağım gibi bir korkuyu
Bu hayattan emekli olmak ne demek?
yani e, şimdi bir karakter olunca her şeyiniz belli oluyor. Yani bir yazılabilecek, çizilebilecek bir hale geliyorsunuz. Yani e, bir senarist sizi artık hani inceleyebilir.
Kalıp hale geliyorsunuz.
Verdiği karar, neye karar verdiğinizi anlayabilir. E, öyle birisi olmaktan bahsediyorum. Bu artık bir rol var.
Şöyle o zaman anlaşılmak korkutuyor sizi o zaman. Yani tanımlanmak, anlaşılmak.
Ben de kendimi anlamaktan, e, yani ben de kendimi anlamıyorum. Yani e, böyle bir anlamak da istemiyorum. Ya da Engin e, böyle ben böyleyim falan e, kendim için diyemiyorum.
Sürprizlerle dolu olsun. Kesin tanımlamalar koyulmasından da hoşlanmıyorsunuz, sevmiyorsunuz böyle şeyleri.
Sevmiyorum. Yani çünkü e, nasıl birisi olduğumu e, ölünce anlayacağım zaten yani.
Peki kendinizi ortamda diyelim ki bir iş yapıyorsunuz. O işte e, birileriyle muhatap olmak zorundasınız. Muhakkak öyle bir meslek. Hepimizin e, hayat içinde karşılaştığımız bir takım durumlar. E, bu durumlar karşısında böyle şey tavrınız var mıdır? Baskıcı veya tam tersi, kendini ezdirme gibi. Öyle bir şey, öyle bir durumda kaldınız mı yani? Hiç böyle baskın olmak durumunda kaldığınız anlar hepimizin hayatında vardır yani, iş hayatında özellikle.
Hakim olmak gibi.
Hakim olmak
Ha.
Bunu kontrol altına al.
veya tam tersi ezilen taraf olmak.
E,
Hangi tarafsınız?
Yani kuyrukta bekletilen mi yoksa
<laughs>
e,
kuyruğun önünde, <laughs> arkasında öne geçen tip misiniz yani?
Geçen mi? Güzel bir tanımlama oldu.
e, yani ben e, e, öyle olmayı seviyorum. Yani e, bir defa belirleyici bir yerde olmak istemiyorum. Sıradan, bu tip konularda sıradan olmayı e, istiyorum. Hatta çoğu taksi mesela bulamadığım zaman ya da yanımda birileri biriktiği zaman al taksiniz hani <laughs> sizin olsun falan diye yürümeyi tercih eden birisiyim yani.
Siz içine kapanık bir insan mısınız? Yoksa kendinizi anlatır mısınız?
E, kendimi anlatarak aslında içi, e, e, şey içine kapanıklığımdan kurtuluyorum. Yani e, onun için hep arkadaşlarımla ya da birileriyle hep e, iç dünyadan konuşmayı daha tercih ediyorum. Bu arada da rahatlıyorum falan.
Terapi gibi mi? <laughs> Evet, şu zamanda olduğu gibi.
<laughs> Şu anda oldu gibi.
O zaman sizi rahatlatmış mı oluyoruz?
Evet.
Kendinizi çok kurcalıyorsunuz bence.
Doğru.
Doktorunuz olarak size böyle bir teşhis koydum. Kendinizi çok kurcalıyorsunuz Engin Bey.
Doğru.
Ee, bozmaktan korkmuyor musunuz?
E, sistemi bozmaktan mı?
Çok tiyatral oldu ya.
Evet.
<laughs>
Ee, yok, e, kurcaladıkça aslında bazı bazı başarılarla karşılaşıyorsunuz. Yani zihin öyle bir e, kurcalandıkça e, çözülecek problemler haline geliyor. Ve bazı problemleri çözmeye başlıyorsunuz ve aslında o e, hani zihninizde çözemeyeceğiniz zannettiğiniz, zannettiğiniz şeyler birden basit hale gelebiliyor. Yani bu tip e, kurcalamaların da böyle faydası oluyor. Yani
Hayatın anlamına dair bir tiye alma gibi bir durum var mı sizde? Böyle çok hayatın anlamını ciddiye alanları tiye alma.
Ciddiye
E, yani hayatın anlamının ne olduğunu bilmiyorum. Yani e, çok e, söylenen şeyler var. Yani e,
hakkında çok teoriler var.
Metaforlar var.
Evet.
çok te- teoriler var ama e, tabii ki önümüzdeki geçecek saatleri e, biz yaşayacağız. Yani ben yaşayacağım. Bu teorilerin hiçbirisi işime yaramıyor bu anlamda. E, çünkü önümde büyük bir zaman sorunu var ve bu zaman sorununu nasıl aşacağım yani.
Aşamayacaksınız. <laughs> Bir de e, kendinizden memnun musunuz? Yani bütün bunların şeyini.
Dönem dönem çok memnunum. Yani zaman zaman. Yani e, yani birden intihar düşünebiliyorum, birden dünyanın en mutlu insanı olabiliyorum. Yani e, e, gün içerisinde bir de oluyorum böyle şeyler. Yani çok hızlı e, hareket ediyorum.
Çok hızlı gidip gelen.
Bu tarafından hoşlanmıyorum.
Ee, ben yer altına tekrar geri dönmek, yani inmek istiyorum daha doğrusu yer altına. Şundan dolayı Dostoyevski eseri olduğu için.
Ya esinlenerek yazılmış bir eser.
Ee, yazılmış eser olduğu için yani. Ee, Dostoyevski, e, Zeki Bey Dostoyevski'yi seven bir e, yönetmen. E, ve onun e, karakterlerine de çok anlam yüklüyor, çok önemsiyor. E, siz de zaman zaman bu e, bu filmi çekerken özellikle bunun hani kötüyü göz yani kötüyü göstererek iyiyi gösterme gibi bir çabası olduğundan bahsetmişti çünkü kendisi. Siz de böyle bir şeye inanır mısınız? Böyle bir e, duruma inanır mısınız? Yani kötüyü gösterip iyiyi yakalama, iyiyi bulma.
İyi bulma.
Hmm.
Var mıdır sizde öyle bir şeyde?
Ya aslında şey mantıklı gelen bir şey. Çünkü e, insan kötü e, kötüyü görerek de öğrenir, iyiyi görerek de öğrenir. E, yani iki iki yol var zaten. İyi ve kötü. E, kötüyü tercih etmek e, aslında daha şey oluyor. Yani daha kesin bir sonuç ortaya çıkar.
Gerçekçi mi?
Yani siyahla beyaz arasında bir ayrım.
Daha gerçekçi de oluyor. Evet, yani e, belki iyi göstermek çok e, hani insanların işine yaramıyor olabilir yani.
Ya da klişe.
Ya da klişelere e, gidiyor. E, evet, yani kötü e, kötüyü göstermek bir anlamda iyinin habercisi zaten.
E siz kendi filminizle de onu yaptınız aslında değil mi? Kusurlu karakter diyelim. Kötü demeyelim de sanki oradan bir iyilik yakalamaya çabalamıştınız.
Evet, evet.
Yani insan aslında kötü doğmuyor. Yani e, kötüleştiriliyor insan. Hani ya bu e, başkaları e, ya da kendi zaaflarına ya da istedikleri hayalleri, arzularının olmamasından da kaynaklanıyor olabilir.
Zaaflardan oluyor değil mi? İyi olan.
Ama kötülük çok hayatla ilgili öğrenilen bir şey. E, ve bu konuda kendi e, insanı bu konuda çok suçlu suçlayamıyorum ben. Bu tip hani zaaflardan kaynaklanan kötülükleri çok suçlayamıyorum. Yani ee, ondan dolayı bir hani bir sempatim var. Ee, zaaflı karakter.
Zaman zaman onlara hak verir misiniz? Kötülerin de haklı olduğu e, zaman, yani biz kötü olarak adlandırıyoruz iyi ortaya çıkarabilmek için belki de.
Çoğu zaman.
Hani iyi kötü ayrımını yapabilmek için ama insan içinde hem iyi hem kötüyü barındıran bir varlık. E, şansı olanlar iyi tarafta yer alıyor ama böyle bir takım zaaflarına yenilenler kötü e, ayrımında ayrımındalar.
Evet.
Siz e, öyle bir tanımlamanız var mı yani? İnsanlık hali deyip bazen e, kusurlu olan tarafa da hak verdiğiniz olur mu?
Ee, olur tabii ki. Yani e, çünkü insan e, ha- hatalarıyla öğrenen e, bir yaratık. Yani e, do- doğruların yanında hatalar da e, kesinlikle var. Yani e, ondan dolayı hani e, hataları çok fazla hani e, hani in- insan e, hata yapmadan e, bir şey öğrenemez. Bir şey öğrenmek istiyorsa insan öğrenmek zorundadır. E, hareket etmek e, zorunda ve hata yapmak zorunda zaten yani.
Kaçınılmaz bizler için.
Evet.
Engin Bey, çok teşekkür ederiz sohbetiniz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Sağ olun.
İki kişiyle uğraştınız bugün.
Evet.
<laughs> Zor oldu ama.
Ama şeydim değil mi? Biraz kemküm mü yaptım acaba?
Yok canım.
Ha?
Hayır, hayır, gayet iyiydiniz yani.
<laughs> İyiydiniz yani.
İyi miydi?
Evet.
Yani ben, ben o doktor sorusundan <laughs> sonra sizin böyle iyi cevap vermenize şaşırdım açıkçası.
Güzeldi.
Güzel oldu yani.
Ha, iyi. İyi öyle olsun.
Güzelce şeylerden bahsettik. Teşekkür ederiz yani. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hem hiçbir kadın evleneceği adam için keçi denilmesinden hoşlanmaz.
Yok ya.
Bu hafta Engin Günaydın'ı ağırladık. Haftaya tekrar görüşmek üzere.